hava sahamızı ihlal eden milliyeti belirsiz iki uçak Yayladağı Hatay bölgesinde sınır ihlali yapmamaları konusunda beş dakika içinde on kez ikaz edilmiştir. Askeri makamlarımızın yaptıkları ikazlar üzerine bu uçaklardan biri Tekrar Suriye'ye dönerken diğeri sınır ihlalini sürdürmeye ısrarla devam etmiştir. Bunun üzerine bölgede devriye görevi yapan F16'larımız Türk hava sahası içinde sınır ihlali yapan uçağa ateş açmışlardır. İsabet alarak Suriye tarafına düşen uçağın bazı parçaları da sınırlarımız içine isabet etmiş. Bu sebeple iki vatandaşımız yaralanmıştır. Düşen daha sonradan Rus yapımı olduğu bilinen uçağın Rusya Federasyonu'na ait olduğu bu ülke makamlarının açıklamalarından sonra anlaşılmıştır. Olayın hemen arkasından gerek Türkiye olarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri ve NATO bünyesinde gerekli bilgilendirmeleri süratle yaptık. Şu söyleniyor. Orada DAEŞ'e karşı bulundukları ifade ediliyor. Bir defa Bayır Bucak Türkmenlerinin olduğu Laskiye ve Kuzey bu bölgede DAEŞ terör örgütü yoktur. Kimse kimseyi aldatmasın. Şu anda DAEŞ terör örgütünün bulunduğu bölge Cerablus ve doğusudur, onun güneyidir.